Arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün düğün için cemiyeti var Sigli'de. Ailecek oraya gidiyoruz. Bunun için bir araç kiraladık. Aileyi de çeker misin? Hep beraber.
Zeynep.
Evet arkadaşlar, bir 15-20 dakikalık yolculuk sonunda vardık Sigli'ye. Şu an düğün için geldik ikizlerle beraber. Şimdi hareket ediyoruz. Sizlere de düğün alanını göstermek istiyorum. Burada nasıl oluyor düğünler, ikramlar nasıl, yemekler nasıl. Buyurun hep beraber gidelim. Hadi in arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, maskesiz olmaz tabii. Maskemizi mutlaka takıyoruz. Böyle toplum alanına girerken maskemizi takmalıyız. Şimdi köyde rahattık maske konusunda. Hiç aktif pozitif hasta yoktu bulunduğumuz köyde. Şimdi buraya yabancı bir yere geldik. Maskesiz olmaz.
Kepada anak kita berdua.
Sahibi sağ olsun.
Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair.
Düşünmüş insanlar
Amin ya rabbal alamin. Dan akhirnya, Bapak dan Ibu, mewakili rombongan kami atas nama ahli
Evet arkadaşlar, bu şekilde açık büfemiz var. Kadınlar erkekler ayrı yapmışlar.
Wah, semangatnya memang ini orang-orang yang sangat sabar menghadapi pasiennya memang rumah sakit.
Dua ya. Banda Aceh dan Rumah Sakit Umum Zainal Abidin. Ya, Ibu Besan kalau sudah siap boleh, Ibu.
Burada da yine karamürsel yapılmış ama.
Nah, kita ngambil tempat di dalam juga boleh.
Yalan.
Udah minum, Pak?
Dedik.
Awannya?
Oh.
Ya, di dalam. Bu Besan, Bu Besan. Ibu, adik.
What is also sweet? This is also sweet, manis.
Ya.
Bunlar daha çok böyle Hindistan cevizi sütü burada. Bunlar da yine pirinç unundan yapılıyor bildiğim kadarıyla. Hoş bir tatlıları var. Güzel bir jel de koymuşlar içerisine. Bu şekilde. Güzel, lezzetli.
Ya, Ibu silakan masuk terus ke dalam. Ibu Besan masuk ke dalam acara serah terima ibu-ibu nanti di dalam ruangan. Di dalam tempat makan itu tadi, Bu.
Kompostomuz da var bu şekilde. Buranın mandalinasından da içerisine doğramışlar.
Ya, terima kasih Bu Sukma, semuanya Muni, udah makan ya.
Evet, güzel.
Ya, terima kasih ibu-ibu guru. Inilah kami dari rombongan guru SD Negeri 4 Pekan Bidir. Mana dulu sekolah ini saya yang memimpinnya, dan sekarang selama saya jadi pengawas sekolah dialihkan ke Ibu Minarti, Pak. Ini kerudung pisan Bapak, ini stafnya sekarang, Pak, yang sekarang.
Arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizin de sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olunuz. Ve yorumlarınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.